İhtiyar, yorgun bir adam gardrobun kapısını açar. Askılardaki kıyafetler arasında bir üniforma durmaktadır. Üniformasını eline aldığında Birinci Dünya Savaşı'nı anımsar. Bacağından rahatsızdır. Doktorlar seyahat etmemesini söylerler. Doktorları dinlemez. Üniformasını bavuluna koyarak Ankara'ya doğru yola koyulur. Yol yorgunu ihtiyar adam ertesi sabah tıraş olur, üniformasını giyer. O, 1915 yılında Gilibolu'ya çıkarma yapan Anzak Birlikleri'nin komutanı William Bradford'dur. Onca yolu dehasıyla Çanakkale'ye geçilmez kılan Mustafa Kemal Atatürk'e saygısını sunmak için gelmiştir. Tarih 21 Kasım 1938'dir. Mustafa Kemal Atatürk'ün top arabasının üstünde ay yıldıza sarılan naaşı önünden geçerken ayağa kalkar ve selam durur. İngiliz generali in bu davranışı Atatürk'ün yurtta barış, dünyada barış sözüyle tüm dünyada gördüğü saygınlığın tarihe yansımasıdır. Yaşadığı yüzyılın dehası büyük öndere, her 10 Kasım daha da çoğalan minnet duygusuyla.